Bismillahirrahmanirrahim. Kusura bakmayın valla diğer tabletimde bir sorun var, daha yapamadım, tamir edemedim. Bu tabletle çekiyorum. İnşallah yani tabletime kavuşurum. Allah'ın izniyle Allah'ın bana öğrettiği bilgileri videoda paylaşmak istiyorum Allah'ın izniyle. İnşallah Allah bana bu imkanları sağlar, devam ettirir. Elhamdülillah Rabbil Alemin, Allah'ın verdiği nimetler için Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çiğnemeyle ilgili bir yöntem aklıma geldi. Burada söylemek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzımızı şöyle 45 derece açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yani her çiğnediğimizde bir 40 rakamını, 45 rakamını öyle hatırlıyoruz. Yani çiğnerken kapatıyoruz. Şöyle 0 derece. Bu düz olarak. Kamera belki tam göstermiyor. Burada dik böyle 40, 90. Biz böyle yaptığımızda 45 derece açıyoruz. Kapatıp açtığımızda 40 0'dan 40'a, 0'dan 45'e o şekilde hatırlayalım. Çiğnerken tüm dereceyi hatırlayalım. Kur'an-ı Kerim'de 40. sure ve 46'ya kadar hamim harfleri başlıyor özel sureler. Bismillahirrahmanirrahim. 42. surede hamim ayn sin kaf var. Yani hep 40 derken hamimi söyleyebiliriz. Mim diyebiliriz. Mim kelimesinin ebcedi, mim harfinin ebcedi değeri 40. Bismillahirrahmanirrahim. Yani bu 40'ı aklımıza tutabiliriz. Geometriye hatırlatmamız için. Bir de secde ederken de böyle bir yöntem var. Bunu söylemek istiyorum. Mesela yere 180 derece paralel biz yere uzandığımızda 180 derece açıda duruyoruz. Yani secde kelimesinin anlamı 180 derecelik açıda durmak demek. Yer 180 derece paralel. Biz ayakta durduğumuzda böyle 90 derece oluyor. Secdeye doğru elimizde 100, 110, 120, 180'e kadar öyle yani dereceleri hatırlayabiliriz. Yani secdede 180 derecede, ağzımızı açtığımızda 40, 45 derece, bunları hatırlayabiliriz. Allah'ın izniyle bunları hissettim. Yani Allah'ın izniyle kullar ayeti kerimesini okuduktan sonra yemek yememde bir azalma oldu. Allah'ın izniyle daha az yemek yiyorum. Hatta çiğ yemeğe geçtim. Çiğ yemekten toprakla ilgilenmeye geçtim Allah'ın izniyle. Sonra 4 elementi düşünmeye başladım. Bir sebzenin, bir meyvenin, bir bitkinin yetişmesi için 4 elemente ihtiyaç var. Ateş yerine yani ışık, toprak, hava, su. Bu 4 element olduğunda o sebze, meyve yetişiyor Allah'ın izniyle. Artık 4 elementi hep düşünmeye başladım. Harflerde 4 element, mevsimlerde 4 element, burçlarda 4 element öyle. Yani kullarımı dedikten sonra Allah'ın izniyle çiğ yemeye başladım. Çiğ yemekten toprakla ilgilenmeye, 4 elementle uğraşmaya başladım. Allah'ın izniyle şimdi yemekleri çiğnerken ağzımı 40-45 derece açtığımı düşündüğümde de yine Allah'ın izniyle az yemek yemeye başlıyorum. Yani yemeklerimi azaltmaya çalışıyorum Allah'ın izniyle. Kullarımı azalttı. Bir de çenemi açıp kapanmamın açısını düşündüğümde de Allah'ın izniyle az yemeye başladım. Yani bunu söylemek istiyorum yani Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah az yemek yiyelim, Kur'an-ı Kerim'le ilgilenelim. Yani Kur'an-ı Kerim'le doymaya çalışalım. Yani El Kur'an yazdığı yer Bakara suresinde El Kur'an yazıyor, oruç tutun diyor. En son El Kur'an yazdığı yerde de secde edin. Yani Kur'an oruca yönlendiriyor insanları, secde etmeye yönlendiriyor. Yani insanlık değerimizi, yüceliğimizi kullanmamızı sağlıyor Allah'ın izniyle. Sadakalar öyle.